Hello, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer mutfakta basılmazsam birazcık daha rahat konuşabilirdim ama basılma ihtimalim çok yüksek. Her an video böyle kıt kesilip başka bir yerden devam edebilir, devam etmeyebilir. Aylar sonra bir geri dönüş yaşandı. Birkaç aylık bir mola vermek zorundaydım. Sanki çok yoğun geçiyordu da. Neyse, onu geçiyorum. Valla hayat şartları, okul falan filan böyle araya çok fazla girip çıktığı için böyle birazcık ara verdim. Şimdi devam etmeyi planlıyorum. Şu finallerim bitsin, ondan sonrasında daha güzel, daha fazla şey çekmeyi planlıyorum ama şu anlık hani böyle bir sınav şeyi falan da olacak, üstünde bir stres olacak. Azıcık böyle anlayışla karşılarsanız çok mutlu olurum. Can Bey, uzun zaman sonra. <laughs> Tabii. Bir daha topuklu ayakkabı giyen ne olsun? Siz karar verin. Ayaklarım şu an yok. Ayaklarım iflas. Yürüyemiyorum. Hava çok soğuk Allah'ım. Ve hava çok yağmur yağdığı için mi yağacağı için mi artık karardı birden. Ara yerlerden geçiyorum, çok korkunç. Yürüyemiyorum şu an, nefes nefese kaldım. Çok değişik farklı açılardan selam tekrardan. Bugün bayağı kırmızıyım bu arada. Bakın çiçek kırmızı. Yerde terliklerim kırmızı. Çorabım bile kırmızı yani.
Yeni yıl 2025 inşallah. Artık ümitle giriyorum şu yıla. 2025 inşallah böyle kazasız belasız güzel bir yıl olur. Burada her yıl olduğu gibi bu yılda zencefilli kurabiyemi yaptım. Bugün biraz üşendim. Normalde böyle süslerdim, püslerdim, şekil falan yapardım. Bayağıdır yapmıyorum bu arada, unutmuşum da. Biri böyle, biri de böyle. Yeni yıl hakkında çok güzel ümitlerim var. Dualarım var. İnşallah hayallerime kavuşurum. İnşallah sizin hayalleriniz gerçek olur. Şu an saat 10 olmuş. 10'u 10 geçiyor. Daha yeni yıla 2 saat var. Umarım 1 Ocak 2025'ten itibaren gerçekten güzel bir yıl olur. Bu seslerle nasıl ASMR yapılır bilmiyorum ama <laughs> herkesin gördüğü ama asla almadığı o şeyi deniyoruz. <laughs> Böyle yaparak da. Şu an o kadar kötü bir ortamdayız ki.
Dene.
Tamam böyle. Ama şimdi ben deneyeyim.
Dene dene. <laughs>
Zehirlenme ihtimalime karşı kokladım da.
Nasıl?
Denemeye gerek yok, boş verin, gereksiz yani.
<laughs>
Şey gibi, hani el kremini alırsın dudağına sürersin ya, tam olarak o yani şu an. Paket açılışı bir, al.
Göz.
Alakalı alakasız. Gözlük bezi şeyi, alakalara bakar mısınız? <laughs> İçinde iki tane çıkıyor. Bunu ikiye bölüyoruz. Şimdi dünyanın en pislik gözlüğüyle karşı karşıyasınız. Şu an göremiyorsunuz bile değil mi? Bakın pislikten arka taraf gözükmüyor. Reklam değil bu arada.
Kamu spotu değil. <laughs>
<laughs> Reklam yok. No reklam.
Bile bok yesin.
Sponsorluk yok.
<laughs>
Ne bileyim telif melif alırsak. Ha bu bir tanesi bir gözlük için mi?
Oo lan.
Abi ne diyor?
<laughs> Ne bileyim, Suriyece konuşuyor.
Hayırdır? Hayırdır? Laf etti az önce bir tane herif.
Ne dedi?
O ablalar mı dedi? Bir şey dedi. Şimdi bunu alıyoruz ve siliyoruz.
Aa,
Allah'ım pislik ya.
<laughs>
Ne yaptık? Şimdi etki etmezse sorun etmiyorum. Çünkü gerçekten çok pislik bir gözlük. Sen en son ne zaman sildin bunu?
Dün. <laughs>
<laughs> Dün. Şüpheli. Kime göre neye göre?
Kıyafetimin kenarına. <laughs> Su.
<laughs> O arka taraf gözüküyor artık.
Ya.
Bakın. Az önceki görüntüye bakın ve şimdiki görüntüye bakın. Oha. Başarılı, ben beğendim bunu. Ve son olarak lollipop deniyoruz arkadaşlar. Sınavlarım var ama ben ne yapıyorum? O işlerle uğraşıyorum.
<laughs>
Hadi güzel güzel. Bu kadardı bütün çekimim. Teşekkürler.
Evet.
Eyvallah.
Siz de deneyin.
Ha.
Hayır, denemeyin. <laughs>
Gets kick.
Bizi çekemeyenlere ne diyoruz? Haydi. <laughs>